Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Daha önceden sizlerle paylaşmış olduğum Honeygain tarzında uygulamalar vardı. E, bu tarz uygulamalarda bant genişliğimizi sataraktan pasif bir gelir elde edebiliyorduk. E, bunun kripto versiyonunu çıkartmışlar. Uygulama tamamen arka planda çalışaraktan size pasif gelir getiriyor. E, proje güzel de yatırım almış, güzel yatırımcıları da bulunmakta. Birazdan ona da geçeceğim. Uygulamayı ne kadar süre çalıştırırsanız çalıştırdığınız süreye bağlı olaraktan puan kazanıyorsunuz. Ee, gelecekte kendi tokenları çıktığında da bu puanlar gerçek tokenlara dönüştürülecek. İsterseniz öncelikle bir projeye bakalım. Kimlerden ne kadarlık bir yatırım almışlar. Sonrasında da uygulama nasıl kullanılıyor onlara göz atalım. Projemizin blog sayfasına geldik. Son turda yaklaşık olarak üç milyon dolarlık bir yatırım toplamış durumdalar. Daha önceden de bir milyon dolar vardı arkadaşlar. Toplamda dört buçuk milyon dolar yatırım toplamış durumdalar. Ee, şuradan yatırımcılarını da görebilirsiniz. Polychain Capital ve Trip Capital'den yatırım toplamışlar. Ee, genelde bunların yatırım yaptığı projeler yürüyor. Ee, şimdi isterseniz arkadaşlar bir de uygulamaya geçiş yapalım. Ne kadar ve nasıl kazanıyoruz bunlara göz atalım. Evet, sayfamıza geldik. Ee, buradan puan kazanmak için Google Chrome eklentisi veya Mozilla eklentisinin tarayıcınızda olması yeterli arkadaşlar. Ee, birazdan nereden indireceğiniz ve nasıl kullanacağınızı da göstereceğim sizlere eklenti için. Ben mesela bu eklentiyi şu an için ofisteki bilgisayarımda çalıştırıyorum. E, gündüzleri daha çok orada aktif olduğum için ancak birden fazla cihazla da kurulum yapabiliyorsunuz. E, bunun için bir sınırlama koymamışlar. Ancak tek bir uyarıları var. Aynı Wi-Fi ağına birden fazla cihaz kurarsanız sadece bir tanesi için ödeme alacaksınız. Yani cihazların internetleri, Wi-Fi'leri de farklı olmak zorunda. Bundan dolayı mesela kurmak isterseniz hem iş yerinizdekine hem de evinizdekine kurabilirsiniz. Aynı hesapla giriş yapmanız yeterli olacaktır. Kazanç meselesine gelirsek de şuradan bir bakalım isterseniz. Gördüğünüz üzere şu anda birinci turdalar. Ee, daha önceden bir beta sürümleri olmuştu arkadaşlar ancak turları henüz yeni başlamış durumdalar. Ee, şimdiye kadar gördüğünüz üzere iki yüz yirmi sekiz puan kazanmışım. Ee, bugün de şimdiye kadar doksan dokuz puan kazanmış durumdayım. E, günde bin puan falan çok rahat kazanabilirsiniz. Şuradan geçmişime baktığınızda beş yüz altı yüz puanların olduğu zamanlar e, günde benim sekiz on saat tarayıcıyı açık tuttuğum zamanlardı. Bu arada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. E, tarayıcınız açık olduğunda direkt olaraktan kazanmaya başlıyorsunuz. Tarayıcınız boşta durursa bile. E, şimdi isterseniz bir de referral program kısmına bakalım. Bu kısma geçmeden önce sizlere kısaca bir eklentiyi nasıl indireceğimizi ve nasıl kullanacağımızı göstereyim. Ee, Google Chrome'un marketine geldik. Buradan Grass eklentisini direkt olaraktan indirebiliyorsunuz. Ben gerekli bütün linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan erişebilirsiniz. Ee, Chrome eklentisi indirdiniz, kurdunuz. Şuradan hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Kayıt olduğunuz bilgiler ile buradaki arayüze giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Direkt olaraktan hesabınıza tanımlanmış oluyor. Eğer birden fazla cihaza kurulum yapacaksanız da aynı hesapla bu eklentiye giriş yapmanız yeterli olacaktır. E, buradan kazançlarınız anlık olaraktan yansıyor.
Tekrardan sayfamıza geçelim. Ee, burada da arkadaşlar şöyle bir durum yapmışlar. Kademeli ödül sistemleri mevcut. Ancak sadece referans getirenleri vermiyorlar bu ödülleri. Ee, bu da ayrıyetten güzel olmuş. Mesela şuradakine bakalım. Ee, buradaki yüz otuz puanlık ödül alabilmek için altı referans getirmelisiniz veya üç yüz yetmiş üç puanı günlük olaraktan kazanmalısınız demişler. Günde belirttiğim gibi beş yüz ile bin arası puanı çok rahat bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Ee, yani bunu kazanmak zor değil. Referans getirmek daha zor. Ee, buradaki sonraki seviyeye ulaşmak için mesela on bir tane referans veya iki bin beş yüz puan kazanmanız gerekmekte. Sonrasında bu seviyenin kilidini açıyorsunuz. Ödüllerin kilitlerini açtığınızda da şuradaki kısımdan claim edebilirsiniz. Direkt olaraktan bakiyenize ekleniyor. Rewards kısmına gelelim bir de isterseniz. Etkinliğin henüz yeni başladığından bahsetmiştim. Kapalı alfa sürümü Haziran ayında başlamış ve Ocak ayında sona ermiş, henüz yeni bitmiş durumda. Bunun dışında arkadaşlar birinci turda henüz yeni başladı. Yani şu anda etkinliğe katılırsanız erkenci olacaksınız ve kazancınız muhtemelen sonradan gelenlere göre çok daha fazla olacaktır. Şu andan puan biriktirmeye başlayabilirsiniz. beş Şubat tarihinde birinci tur sona erecek. Her tur ne kadarlık bir puan kazandıysanız buradan görebiliyorsunuz. Başta da belirttiğim gibi günde beş yüz puan, bin puanı çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. E, zaten indirip günü bitirdiğinizde direkt olaraktan hesabınıza puanlar yansıyor, siz de göreceksiniz. Token ne zaman çıkacak, mainnet'e ne zaman geçecekler henüz belli değil. E, ancak geçtikten sonra buradaki toplamış olduğumuz puanlar gerçek tokenlara dönüştürülecek. E, işlemler bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.